Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. <clears throat> Sesim şey oldu gene. Aa, kötü oldu. <laughs> Skyrim'in yeni bölümüyle bir kez daha karşınızdayım. Böyle bağırarak, gülerek, eğlenerek giriş yapıyorum ama inşallah bölümde öyle devam edecektir. Arkadaş hala Üstad Vampir Soğuk'la senden iyi savaştım diye iddia etmekte. Şimdi burada bize köpekler yolladılar. Köpekler beni öldürecek falan zannettiler ama benim gizlilik yeteneklerim sayesinde bir bir avladım köpekleri.
Who's that?
Şu zinciri bir çekeceğim. Bir F5 yapmak istiyorum arkadaşlar. En son bölümde ne yaptığımızı soracak olursanız bize Elder Scroll'u vermek için
Getting jumpy, I guess.
sanırım heyecandan kaynaklanıyor diyor. Bize Elder Scroll'u <laughs> Elder Scroll'u vermek için naz yapan bir tane ork kütüphanecimiz vardı. O kütüphaneci arkadaş Uh-oh. Kütüphaneci arkadaş bir kitap arıyordu. Biz de onun kitabını bulacağız işte, işimiz yok gibi. Malum. Biz Ejder Doğan'ız ama bütün ayak işlerini bize yaptırıyorlar yani. Öyle bir durumdayız. Bundan mütevellit de o kitabın peşinde koşarken bu mağara gibi bir yere geldik. Uh-oh, fark edildik. Yine fark... Oha, vampir gözlerine bak Allah aşkına. Gel gel. Ha. Gel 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 gel. 30 kat hasara rağmen ölmedin öyle mi? Allah belanı vermesin. Şş, görünmez oldu. İte bak. Gel buraya. Ellerini görüyorum. Gel gel gel. Şş, gidemezsin. Hiçbir yere kaçışın yok. Mercy falan yok sana. Bana ne yaptın? Yaptığına bak. Üstad vampir. Master vampire. Vampire. Tamamdır. Sinsilik yeteneğini arttırdığımıza göre burada birileri var. Orada varmış. Evet. F5. Şöyle. Şu arkadaşı bir avlayalım isterseniz. Tabii ki önce cevherimizi boşaltıyoruz. Ondan sonra hiç acımıyoruz arkadaşa. Direkt öldürüyoruz. Şimdi burada olaylar var. Ne olayları? Etkinleştir kol şu demir parmaklıkları açıyordu. Geçen bölümde de bizi yaptıkları üzere. Tamam. Sandık falan hiçbir şey yok mu başka? Yok herhalde ya. Hadi bakalım devam edelim o halde. Gümüş kaynağı. Gümüş kaynağını kazalım.
<laughs> Gizli kazıyoruz, çömelerek kazıyoruz. Enteresan bir şekilde. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben iyiyim. Allah'a şükürler olsun. İşte üniversiteye gidiş dönemi yaklaştıkça böyle bir şey oluyor. Evime daha çok bağlandığım bir döneme giriyorum. Bakayım kimse kalmamış. Neyse öyle işte. İnşallah siz de iyi çalışın. Tembellik yapmayın. İyi yerler kazanın. Sandık. Salidor'un sezgileri. Güzel. Urag ile konuşabiliriz artık gidip. Ruh cevheri dolduran kristal yay. Bu benim aradığım yegane şey arkadaşlar. Efsun akıtan yay, avlanma yayı. Bu. Başkalaşım cübbesi falan filan. Neden aradığım yegane şey? Ruh çalma sağlıyor. Güçlü bir yay. Ve ben de ruh çalma yayı kullanmayı seviyorum. Arıyorum, istiyorum öyle yani. Bundan mütevellit. Tam da benim aradığım şey olduğunu size söylerken hiç tereddüt etmedim. Bir haritaya bakmak istiyorum. Nereden gideceğim? Nereden? Şuradan gideceğim. Ayrıca o domates sürekli Daedra kalbi zannediyorum. Yarasalar yarasalar. Eğer yarasa demezlerdi. Çünkü yaradıkları için yarasa şeklinde bir... Evet, böyle konuştuğum için Allah cezamı <laughs> verdi. Gelebileceğimiz en saçma yere geldik. Şöyle ileriden sağa mı döneceğiz? Bir bakmak istiyorum. Hayır, düz. Düz gidiyoruz. Şöyle. Bakayım. Buradan sola dönecekmişiz. Ben sağa döndüm. Zeka küpüyüm ya. Şöyle. Kimseciklere takılmadan. Buradan sağa gitmemizi istiyor. Nasıl gideceğiz? Tamam, buradaydı. Şuradan tahta bariyeri açtım. Oy, ben de beyin namına hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Derin bir nefes. Şu yukarıda gözüküyor kapı. Ama ben buradan geldim. Burayı açtım. Oraya çıkabilmenin bir yolu olmalı. Aha, <laughs> işte burada. Tam da tahmin ettiğim gibi. Sizi denemek istemiştim. Acaba biliyor musunuz diye arkadaşlar. Oradan onun için <laughs> çıkamadım. Zenitar, çalışmanın ve ticaretin tanrısıdır demiş burada ünlü şair.
Şimdi şunu bir kapatalım. Gitmemiz gereken yer kolej. Koleje bir gidelim. Şu Elder Scroll'u almak istiyorum artık ya. Bir ellerimi sürmek istiyorum. Bir ellemek istiyorum. Anlayamazsınız böyle o parıldaması, o parşömenin hışırdaması falan. Death Hound'lar vampirler tarafından kullanılırlar falan deyip duruyor zaten. Şöyle bir koşalım. Şöyle koşalım. Mirabel Erwin. Girelim bakalım. Elementler Salonu. The Hall of Elements.
What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented.
Bu adam neyin kafasında ya?
Huh?
<laughs> Yok bir şey. Aa, burada level 34 olduk. Gidip yakın bir zamanda şey yapmamız lazım. Smithing'imize vermemiz lazım. Ya bir kalkarsan.
I don't want to see you treating any of these books poorly.
Shalidor'un çalışmalarından birkaç parça buldum.
Are we clear? Excellent. I'll start translating.
Harika. Çevirisine başlayacağım. 1-2 günden fazla sürmez.
Shouldn't take me more than a day or two.
Tamamlanan Shalidor'un sezgileri.
And what do you plan to do with it?
Elder Scroll'a bakmak istiyorum.
Do you even know what you're asking about?
Bu adamın Shalidor'u bitirmesine bakacağız galiba ya.
Or are you just someone's errand boy?
Bekleyeceğiz. Bakayım Shalidor'un çalışmalarından bir şey var mı?
Hundreds of years, I only just got my hands on it.
Daha yeni elime aldım ancak bu kadar hızlı çalışabiliyorum diyor.
It only works so quickly.
Şimdi bu arkadaş o Shalidor için bir şeylere uğraşırken, çalışırken ben de bir gidip şeyimi arttırayım. Çok şeyli konuştum. Ben de bir gidip demircilik yeteneğimi arttırayım. Evet diyelim. Demircilik yeteneğini arttırdığım zaman dönünce herhalde o zamana da adam çalışmalarını bitirmiş olur. 1-2 güne falan diyordu. Olmazsa bekleriz T ile beraber. Şuradan dönüp gideceğim arkadaşlar. Companion'ların ocağına gideceğim. Şuradan kısa yoldan hoppa. Sabah buraya varmamız da ayrı bir güzellik. Tabii gerçi bu adam gece de çalışıyor. Neden yapıyor bilmiyorum ama.
Got a lot of steel to shape. It's an honorable craft.
Demircilik eğitimine ihtiyacım var.
I'll show you what I can.
2 kere eğitimini alalım. Şöyle bir çömelelim. Bakayım %90 çalma şansı var. Alalım bakalım. Güzel. Bir daha bir demircilik eğitimine ihtiyacımız olduğunu söyleyelim.
It's an honorable craft. I'll show you what I can.
3 kere of 1500 beden nedir ya? Şu an %0 çalma şansı var. Bunu bir çalalım, tamam. Demircilik eğitimi.
It's an honorable craft. I'll show you what I can.
2 kere eğitim alalım. 50 olduktan sonra servet istiyor resmen. Çalabilmek için.
I ain't Much for talk.
Şöyle.
Gods be praised.
Satacak bir şey değil tabii ki. Demircilik eğitimini istiyorum.
Gods be praised.
Deli etme beni.
Why you still? It's an honorable craft. I'll show you what I can.
Öğret. Öğreteceksin. Bakayım. %65 çalma şansı. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi bir gidip geri dönelim. Abi bir dakika. Gitmeden önce bir bakmak istiyorum. Demircilik, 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 demircilik. Ay, demircilik şurada. Güzel. 50 level olduğumuza göre şuna verebiliriz. Pullu ve levha zırhları oluşturabilme yeteneğine. Kristal demirciliğini de verdiğimiz zaman sıkıntı olmayacak. Yani bir 4 level sonra kendimize yeni zırh yapabileceğiz arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Hayırlı olsun ayrıca hepimize de. Tamam, şimdi bir dönelim. Şu koleje. Bakayım. Kışsar Koleji. Dönelim, çalışmalarını bitirsin arkadaş. Ondan sonra şey yapalım biz de. Bir şeye bakmak istiyorum, journal'a. Bunları geç. Kadim Tomar'ın yerini öğren quest'ini aktif edelim. Şöyle bir şu çeşmenin üstüne oturup beklemek istiyorum arkadaşlar. 2 gün boyunca. 24 saat bekleyelim 2 kere. Şu konuşmayı konuşma diyorum. Şeyi bitirsin. Bu arada arkadaki şey devam ediyor değil mi ben burada uğraşırken? 17'de bıraktık. Evet, devam ediyor. Bakalım başarımlara. Masumu göremiyorum. <laughs> Elder Knowledge görevini bitir şeyini yapmamışım. Elder Knowledge görevini bitirmedim mi ben? Çok enteresan. Bir ev al. 100.000 altının olsun. 50 tane mağara temizle. 50 tane skill kitabı oku. Tamam, bir kere daha bekleyeceğim arkadaşlar. 24 saat kadar. Şimdi şunu masumu göremiyorum ama bakalım. Atölye. Atölyeye bakalım beraber. Oyun içinde. Burada bir sürü modlar var. Assassin's Creed'in zırhını getiren mod var mesela, bir bakalım. Batman modu var galiba. Ha yok, Sauron'un zırhı. Bakıyorsunuz oyunun içinde, bir dakika, masumu göremiyorum. Favorileri ekle. Şu. Oyuna böyle zırh ekleyebiliyorsunuz hani. Oyunu orijinal almanızın avantajı bu arkadaşlar. Hani bayağı iyi. Cidden bayağı iyi. Her neyse. Sonunda bekledik. 2 gün boyunca bekledik. Hatta daha fazla da bekledik. Gidip şu şeyle bir konuşmak istiyorum. Ork kardeşimizle.
What you learn here will last You a lifetime.
Öğrendiklerimin ömür boyu yeteceğini düşünüyor. Hatta birkaç ömür boyu yeteceğini düşünüyor.
It's no secret that the college's reputation is tainted.
Ya sen ne kadar yapışkan bir adamsın ya. Adam yanımda geliyor, peşimden geliyor. Kardeşim.
I don't want to see you treating any of We were able to figure out the last text you brought in.
Çalışmayla ilgili gelişme var mı? Getirdiğin son metni çözmeyi başardık. Ben düşündüm de en azından sahip olduğun tüm bu bilgileri benden sonrakilere aktarabilirim.
Thought the least I could do is pass the knowledge along.
Yıkım tomarı ekledi.
And what do you plan to do with it? Do you?
Tamam da buna hala etkileyen bir şey yok.
An elder to read it. Even so, the divines usually take the reader. It would take a month.
Kadim tomarları kim yazdı?
The scrolls exist here, with us, but also beyond. Sorry, talking about the scrolls, you usually end up in irritating and vague metaphors like that.
Aa bir dakika. Düzeldi biraz. Adam atar yapmıyor artık.
Some people who study them devout. Ah, you think that even it would be kept under the highest security.
Sende bir tane var mı? Hayır bir dakika. Düzelmemiş.
Of course, I'll bring every... So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture. And what do you plan to do with it? Do you even know what you're asking about? Are you an elder's to read it?
Şu adamı ikna etmenin veya yapmanın bir yolu olmalı ya.
Even so, the divines usually take the reader's sight as a price.
Şey. Bug'da kaldığını düşünmüyorum.
Ah, you think that even it would be kept under the highest security. The greatest thief in the world wouldn't. What about? I'll bring every... So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture.
Başka yapabileceğimiz bir şey yok galiba. Kolejde yardım edebileceğim
There are more books to be recovered and secured. All right. I wrote down the last place I'd heard about. Don't get killed.
Vahşi Elfler adlı kitabın bir kopyasını bul.
Until next.
Belki onu bulunca şey yapacaktır. Yine bir de bir emin olmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Döndüm arkadaşlar. Oyunun bug'ına kurban gitmişiz. Anladığım kadarıyla. Şimdi adamla
Here you go. Try not to spill anything on them.
konuştuktan sonra adam böyle dolaşıyormuş falan, bir şeyler yapıyormuş. Ondan sonra şuraya bir kitap getirip koyması gerekiyor imiş. Walkthrough videolarından izlediğim gibi. Şimdi tekrar deneyeceğiz.
And what do you plan to do with it?
Böyle konuşacağız.
An elder's to read an elder's.
Tamam. O görevleri de yapmamız gerekmiyormuş.
Even so, the divines usually.
Bana söyleyebilirsiniz. Ben oyunun bu kısmını hiç bitirmediğim için bilemedim.
Ah, you think that it would be kept under the highest security. What about? I'll bring every...
Tamam.
So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture.
Bilebileceğim her şeyi getireceğim sana falan dedi. Şimdi yine kalktı yerinden.
All right then.
Şuraya gitti. Bir şey alır gibi yapıyor.
Here you go. Try not to spill anything on them.
Al bakalım, dökmemeye çalış falan diyor.
Aa, ve bu kitabı koyuyor oraya. <laughs> Ve bu <laughs> kitap masanın altına düştüğü için ben göremiyorum.
I don't want to see you treating any of these books poorly.
<coughs> Neyse. Şöyle bir okuyalım arkadaşlar. Kadim Tomarlar İncelemesi. Yazan Septimus Signus, Kışhisar Koleji. Çeviren de Enes Yetiş. Diyor ki, suyun içinde olduğunuzu ve dünyanın en kaliteli kumaşıyla vücudunuzu örttüğünüzü hayal edin. Narin dokusu çenenizi ve dudaklarınızı gıdıklarken örgüsünün ve ipliklerinin kokusunu burun... Aman! Özet geçebilen var mı? Vermedi. Şunu almak istiyorum ben, alacağım. Bu kitap benim artık. Şimdi ne diyor burada? Elder Scroll'la ilgili değişik şeyler belirten bir kitap verildi bana. Septimus Signus tarafından yazılmış. Winterhold Arcanum'un da zaman harcadığını zannediyorum diyor.
You need a book?
Şimdi
You talk to me. Otherwise, you're going to find yourself in a lot of pain.
bu kitap bir garip bir kitap. Ne işe yarıyor acaba diye soruyoruz buna.
Aye, that's the work of Septimus Signus.
Bu Septimus Signus'un işi diyor.
He's the world's master of the nature of Elder Scrolls.
Kadim tomarların doğası konusunda dünyanın üstadı. Fakat o gideli çok uzun zaman oldu.
He's been gone for a long while.
Çok. Nereye gitti ya?
Too long.
Öldü mü?
Oh no, I hope not.
Öldü mü diye sordum. Hayır diyor.
But even I became obsessed with the Dwemer.
Hayır, yıllardır görmedim.
Took off north saying he had found some old artifact.
Dwemer'larla kafayı bozdu. Cücelerle.
Haven't seen him since.
Onların yapılarına
Somewhere in the ice fields, if you want to try to find him.
uğraşıyor diyor. Ve eğer onu ararsan diyor, Septimus Signus denilen adamı ararsan diyor, buzlarla kaplı bir yerde araman gerekir diyor. Şimdi bir şey yapalım. Gidelim bakalım. Septimus Signus. Ya Allah'ım, yine mi sen ya? Oh!
Learn here will last you a lifetime.
Çekil.
It's no secret that the college's reputation in Skyrim is tainted.
Tamam. Ya Allah aşkına. Çok sinirimi bozdu adam <laughs> arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Duymadım. Kadim tomarların yerini öğren.
Welcome to the college.
Hoş bulduk. <laughs> Direkt kitap aldı eline.
Welcome to the college.
Her neyse, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir geçen bölüm falan biraz şey yapmış olduk. Adamın kitaplarını bulurken level atlamış falan olduk artık. Ne yapalım? Benim cahilliğime verin, kusuruma bakmayın. Sonraki bölümde inşallah şu haritadan göreceğiniz üzere Kadim Tomar'ın yerini öğren diyor. Buraya giderek Septimus Signus'u bulacağız ve ana görevimize devam edeceğiz. Hatta şuradan görevlere bakacak olursanız o şekilde Septimus Signus'u işaretleyelim. Bakayım. İkisi de aynı yerde değil mi? İkisi de buraya gösteriyor. Tamam, ikisi de aynı. Öyle işte. Şimdilik madem bu kadar. İnşallah bölümü sevmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Oyun, bölüm, ben. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.